Hazır değil mi abi şey? Şu taraftan Tamam.
Hazır hazır. Mikrofon üstüne bir vur.
Okey. Abi onu her türlü koşulu bir şekilde vereceğiz görüntü ya.
Evet, sol.
Yapacak bir şey yok.
Sen bir söyle de.
Tamam.
Yani kötü bir görüntü var.
İrtibat halinde olalım yani.
Bence şimdiden konuş.
Sen serbestsin dediğinde ben
Tamam, konuşacağım. Bir arıza var.
Geldiler çünkü.
Daha bağlamadılar.
çıkacağım.
Söyleyeyim. Aslında yıl dönümü. 24 Kasım Öğretmenler Günü Atatürk'ün baş öğretmenliğini kabul etmesinin tam 96. yıl dönümündeyiz ve Cumhuriyet'le elde ettiğimiz hakları demokratik ve çağdaş Türkiye'nin gücünü sizlerle birlikte el ele yücelteceğimize inancım tamdır dedi Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin öğretmenlere.
İstiklal Marşı'nda sizi duymamız gerekiyor. Konuşmazsanız iyi olur.
Bir başlasın.
Baş öğretmenimiz Aziz Atatürk. Millet Mektepleri Baş Öğretmenliğini kabul edilişinizin 96. yıl dönümünde öğretmenlerimizi temsilen manevi huzurlarınızdayız. Mukaddes bir mesleğin mensupları olarak insan haklarına dayanması ve demokratikliği vasıflarıyla gurur duyduğumuz Cumhuriyetimizin ideallerini yaşatmak üzere istikbalimizin emanetçisi telakki ettiğimiz evlatlarımızı en nitelikli şekilde yetiştirme gayretimiz bakidir. Köklerden geleceğe şiarında kadim kültürümüzde aydınlık geleceğimize Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli idealiyle yola çıktığımız bu tarihi süreçte bugünü imar, geleceği inşa eden öğretmenlerimizle bizlere hedef gösterdiğiniz muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkmak için azim ve kararlılıkla çalışmaktayız. Bizler fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür, şuurlu nesiller yetiştirip Türkiye Cumhuriyeti'nin aydınlık yarınları için çalışmaya devam edeceğiz. Ruhunuz şad olsun.
Tören bitmiştir Sayın Bakanım. Arz edin.